Arkadaşlar bugün sizinle beraber Küpte Kal oynayacağız. E, Küpte Kal'da ben bir tane video çektim. Bir tanesi on beş dakikadan uzun. Bir tanesi çektim ama çekemedim. Böyle çok kısa oldu. iki dakika, üç dakika falan. Yanlışlıkla video sonlandırmışım. O yüzden bunu çekeceğim. Bunu çok uzun yapmayacağım. on dakika falan. on beş mi? on yok. Yani yok. beş tur oynayıp bırakacağım. Mesela şu anda öyle aslında neden oynuyorum ki? Bilmiyorum. O neden dondu? On the G-Man, G-Man. G-Man ama ben gibi tuvaletleri değil. Kameraman tutuyor. Arkadaşlar burada arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bir diğer videoda ne oynuyor? Belki Roblox oynadım. Bir oyun da çıkabilir, oynamadığım da olabilir. Çünkü Roblox'taki oyunların iyilerine oynadım. E, bir, bir sonraki turda küpü böleceğim. Acaba ne olacak, hiç yapmadım. Burada arkadaşlar öldüm. Ölünce de oynayabiliyorsunuz ama bir falan gelmiyor. Acaba burada zıplayarak hayatta kalabilirim. Şurada zıplayarak. Aa. Zıplayarak hayatta kalmaya çalışıyorum ama olmaz. İlla boşluk. Biraz fazla yüksek çıktı. Kaç kişi kaldı? Hayatta kaldı? Üç. Üç kişiden biri ben değilim. Sana şimdi küpü bölüyorum. Küpü böl. Küpü böl. Arkadaşlar siz için bu oyuna yüz Robux verdim. Ve o Çıkıyor ölmek. Ama zor ha. Ve bazı kişiler buna hayatta kalır. Ama ölüyorlar ya. Kesin kaç kişi hayatta kalabilir ki? Evet, çok kişi hayatta kalır. Hmm. Bakalım tost var. Tost. Başka kim var? Birinci aldım. İkinci benim. Oğlum V I P nasıl olduğunu ben anlıyorum. Aslında basit ya. Böyle daha basit. Al. Em, em, atladım ve öldüm. Hatta ne beklenirdi ki? Atladım. Atlayamadım ki. Allah ne oluyor? Ama kişi hayatta kaldı. Kardan bir top şey yapacak. Alıştım ya. Koşuyorsun, dönüyor. Dönüyor. Sen dur. Çık çık çık. Ama o zaman değil. Düşüyoruz. Düşmekten korunmalıyım. Düşüyoruz. Düşüyoruz. Bu, burada arkadaşlar benim internette şu anda evimde değilim. O yüzden internet de biraz kötü. Hayır. Normalde on saniye kala falan ölüyordum. Ama dedim ya bari on bin yapayım ya. Yapam bir artık. Bir on bin yapayım. No. Düşüyorum. Uçan köpek balığı. Uçan kuş gibi. Keşke onda bir M otuz olsaydı ve otuz saniye falan uçabilseydik. O zaman bu oyun basit olur.
Böyle onu alırdım. Tam düşmek üzereyken anahtarı kullanırdım, giderdim. Sonra yön değiş böyle giderdim, ileri doğru giderken yön değiştirirdim. Bu evde hayatta kalınabiliyor mu? İnsanlar bu evde hayatta kalıyor. Nedense ben de hayatta kalmayı deneyeceğim. Galiba böyle kalıp hep böyle mi kalır?